Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız S320 Mercedes. Aracımız Aydın Söke'den geldi arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak Burmester Tweeter'larımızı, ışıklı airventlerimizi ve aynı zamanda eğlence paketi uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Hasan, ışıkları kapat abicim mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Burmester Tweeter'larımız ve aynı zamanda ışıklı airventlerimiz ve ışıklı hoparlör kapaklarımız arkadaşlar. Hoparlör kapaklarını da göster. Ve aynı zamanda arka kaloriferleri de göstersene. Gördüğünüz gibi arka airventlerimizi de değiştirdik arkadaşlar. Buradan ambiyans aydınlatmadan gel Tolga abicim buraya. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz herhangi bir renge ambiyans ışıklarına göre ayarlayabiliyoruz. Müşterimiz moru tercih etti. Aynı zamanda hoparlör kapaklarımızı da Burmester yaptık. Burmester tweeter'larımız ve ışıklı airventlerimiz arkadaşlar. Aracımızda Android eğlence paketi yoktu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımıza komple Android eğlence paketlerimizi uyguladık. Şu anda şuradan sesi açalım.
Ancak umut baki. Bu manada bekleyişimizi umut dolu, ümit dolu bekleyişimizi sürdürüyoruz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Şu anda gördüğünüz gibi canlı yayın arkadaşlar. Direkt aracın kendi internetinden bağladık.
Adıyaman'a gideceğiz. Gölbaşı ilçesindeki Balkar beldesine, Doğu Anadolu fay hattının üzerindeki yerleşim alanlarından birisi.
Güzel bir şekilde buradan müşterimiz istediği gibi kafalıkları, monitörleri kullanabilecek. İsterse kulaklıktan kullanabilir, YouTube'a girebilir arkadaşlar. Ve aynı zamanda bakın gördüğünüz gibi airventlerimiz de çok güzel. Aç ışıkları Hasan. Müşterimize bizi tercih ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Tamam.